Bu koronavirüsle ilgili aşıyı üretenler Profesör Doktor Uğur Şahin, Özlem Türeci de dahil olmak üzere bu aşılar piyasaya çıkmadan önce çıkıp şunu söylüyorlardı. Diyorlardı ki bizim aşımız yüzde doksan beş koruyor, yüzde doksan altı koruyor gibi açıklamalar yaptılar. Ne zamana kadar? Ta ki bu yılın Ocak ayına kadar. Ocak ayında koronavirüsle ilgili aşılar piyasaya çıktı. Sonra böyle bir açıklamalar yapılmadı. Ne yüzde doksan ne yüzde seksen hiçbir açıklama olmadı. Sonra ne konuşuldu? İşin garip tarafı, dediler ki iki dozu herkes olmak zorunda. Ona da tamam dendi. Şimdi arkadaşlar görüyoruz ki yeni bir moda başladı. Bu modanın adı da üçüncü doz modası. Sonra bakın göreceksiniz. Kış ayında şunu söyleyecekler. Diyecekler ki işte nüfusun yüzde bilmem kaçını biz üç doz aşıyla aşıladık. Şimdi sırada dört doz aşı var. Kışında diyecekler ki dördüncü doz. Bitti mi? Hayır. Diyecekler beş, altı, yedi, sekiz. Neden? Çünkü geçtiğimiz günlerde Profesör Doktor Uğur Şahin ve Sayın Özlem Türeci, Doktor Özlem Türeci şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki altı ay sonra bu aşıların insanları korumaları, antikor üretmeleri azalıyor. Onun için yeni bir doz daha yapacağız. Şimdi nereye gidiyor onu söyleyelim. Sonuç şu. altı ayda bir ömrümüzün sonuna kadar bu aşıyı vurduracağız. Görünen bu. Zaten koronavirüs bakın yeni mutasyonlar yapmaya devam ediyor. Yeni mutasyona uğramaya devam ediyor. Delta dediler, sonra Delta Plus diye bir yeni bir varyasyonu çıktı. İşte Hint varyasyonu, İngiliz varyasyonu, Güney Kore bilmem ne, böyle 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 bir sürü varyantlar, varsayımlar. Varsayım diyorum. Neden diyeceğim? Çünkü her bilim insanı da ayrı bir telden çalıyor. Bilim insanlarının bir kısmı başka bir şey söylüyor, bir kısmı başka bir şey söylüyor. Şimdi biz vatandaşlar olarak nerede yaşadığımızın hiçbir önemi yok. Afrika'da olabilir, Avrupa'da olabilir, Asya'da, Amerika'da, ne bileyim işte Avustralya'da, her yer olabilir. Peki vatandaş olarak şunu soruyoruz. Diyoruz ki siz bu koronavirüsle ilgili insanları aşılıyorsunuz. Tamam, güzel. Peki bunun bir sonunu bize söyleyebiliyor musunuz? Nereye kadar, ne zamana kadar? Yoksa insanlar aşı bağımlısı mı olacak? Yani üç ay, beş ay, altı ay geçti. Diyecekler ki vücudunuz antikor artık üretmiyor. Hadi bakalım şimdi gideyim ben aşı merkezine, sağlık ocağına, oraya gideyim, aile hekimine gideyim. Bana bir aşı yapsınlar. Yani bizi aşı bağımlısı mı yapacaklar? Soru bu. Hiç kimse bu soruyu sormuyor. Cevap veren de yok. Şimdi işin ekonomik boyutuna bakıyoruz. P C R testi, antijen testi yani hızlı test ve aşı.
Milyarlarca euro, milyarlarca dolarlık bir pazar. Birileri para kazanmaya devam ediyor. Ne zaman bitecek? Ben size söyleyeyim bu koronavirüs. Aşılar ve testler bittiği zaman bitecek. Peki aşılar ve testler bitecek mi? Bitmeyecek. Ne dediler? Büyük sıfırlama. Yeni dünya düzeni. Arkadaşlar, yeni dünya düzeni çoktan başladı. Yeni ekonomiler çoktan hayata geçti. İş yerleri iflas ediyor. İnsanlar işsiz kalıyor. Dünyanın her noktasında arkadaşlar hayat geçen yıla göre en az yüzde on beş pahalandı. yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli olanlar var. Her alanda evler pahalandı, arabalar pahalandı, uçak biletleri pahalandı. Yediğimiz yemekler pahalandı. Markette, çarşıda, pazarda fiyatlar geçen yıla göre en az yüzde on beş arttı. Bazı ülkelerde yüzde yirmi, yüzde otuz. Al sana yeni dünya düzeni. Yani çoktan senaryo hayata geçirildi. Ne diyorlar? Büyük sıfırlama. Büyük sıfırlama devam ediyor arkadaşlar. Bol sıfırlar var. İşin ekonomik boyutu. Bakın devletlerin ekonomileri çok büyük zarar görüyor. Sadece İngiltere son bir yılda yüzde altı buçuk oranında küçüldü ekonomisi. Almanya gibi bir devlet, dünyanın en büyük ekonomilerinden bir tanesi, bugün toparlanıyorum derse üç yıl sonra ekonomisini geçen yılki, yani bu pandemiden önceki hale getirebilir. üç yıl. Almanya gibi dev bir ekonomi üç yılda toparlanabiliyorsa Türkiye'nin halini düşünün, Avrupa'nın diğer ülkelerinin halini düşünün, dünyanın diğer ülkelerinin halini bir düşün. Al sana büyük sıfırlama. Arkadaşlar, üçüncü doz değil, dört değil, beş değil, yetmez. altı olsun, öbürü yedi diyecek, öbürü sekiz diyecek, dokuz diyecek, on diyecek. Hadi bakalım diyecekler, bundan sonra bir sayı açıklamıyoruz. Bir insan ana rahmine düştükten sonra dünyaya gelecek. Doğunca da o doğarken yeni doğan bebeklere yapılan aşılar var ya, o aşıların içerisine de koronavirüs aşısı sokulacak. Göreceksiniz. Çok değil. Dünyada aşıyla ilgili hala üretim sıkıntısı var. Yetişemiyorlar yani. O kadar çok talep var ki. Bu talepler bitince, stoklar artınca bu sefer diyecekler ki çocuklara yapıyoruz. Çocuklara aşı yapmaya başlayacaklar. Sonra diyecekler ki altı yaşın altındakilere. Sonra diyecekler ki aşılar çoğalacak ya. Bebeklere, yeni doğanlara da artık bu aşının yapılması gerekiyor diyecekler.
Bakın neydi? İlk aşı çıktığında önce ileri yaş grubuna, yaşlılara yapalım dediler, altmış beş yaş üstü. Sonra dediler ki elli beş ile altmış beş. Sonra düştüler aşağı kırk beş ile elli beş. Sonra düştüler, dediler ki on sekiz yaş üstü. Şimdi Almanya'da ne konuşuluyor? on iki yaş ve işte on sekiz yaş arasındaki çocukların da koronavirüs aşısı yaptırması konuşuluyor, değil mi? Bugün Almanya'da konuşuluyor, yarın Avrupa'nın tamamında, sonra da tüm dünyada konuşulacak. Öyle bir noktaya gelecek ki herkes marketten, çarşıdan, pazardan gidip bu aşıyı satın alacak. Bakın testleri nasıl şu anda marketten satıyorlar, satın alabiliyorsunuz. Daha sonra aşılar çoğalmaya başlayınca üretimle ilgili sıkıntı, talepler azalınca diyecekler ki hadi bakalım marketten siz artık bu aşıları olabilirsiniz. Tıpkı hani şeker hastalarının insülin yaptığı gibi iğneler haline, hazır iğneler haline getirecekler ve diyecekler ki marketten ya da eczaneden git kendi aşını al, kendin bu aşıyı yapabilirsin diyecekler. Göreceksiniz, bunlar uzak hedefler değil onlar için. Bu işin arka planındakiler için. Ben şuna şaşıyorum ve anlamakta zorluk çekiyorum. Bizim gibi sıradan insanlar bunları konuşuyor ve konuştuklarımız üç beş ay gibi kısa bir sürede ortaya çıkıyor. Ne dedik biz? Aşı pasaportu çıkaracaklar dedik, çıkardılar. Aşıları yaygınlaştıracaklar dedik, yaygınlaştırdılar. Yaşları düşürecekler dedik, düşürdüler. Ekonomiler alt üst olacak dedik, hepsi alt üst oldu. Yani bunu benim gibi sıradan insanlar söylüyor. Sizler gibi sıradan, hepimiz gibi insanlar söylüyor. Ama ne hikmetse devlet başkanları, ülkeleri yöneten insanlar bunları görmelerine rağmen hiçbir şekilde adım atmıyorlar. Bu işin içerisinde bir iş var mı yok mu? Şimdi Almanya Başbakanı Angela Merkel. Bin tane danışmanı var. İstihbarat örgütleri var, o var, bu var. Bu konuyla ilgili bütün bilgiler Merkel'in önüne dosya halinde geliyor. Peki bununla ilgili bugüne kadar Merkel'in bir açıklamasını duydunuz mu arkadaşlar? Yok. Merkel'in yaptığı tek bir açıklama var arkadaşlar. O da şu. Herkes aşıyı olsun. E tamam olsun. Üçüncü dozu herkes yaptırmak zorunda. E tamam onlar da yaptırsın. E başka? Tamam da bu aşıdan başka bu işin çözümü yok mu? Bu işin perde arkasındaki ekonomik boyut nedir? Bu işin nasıl ortaya çıktığıyla ilgili hiç mi bir tane istihbarat raporu Sayın Merkel'in önünde yok? Ya bu iş durduk yere mi çıktı? Bu işin arka planında birileri, bazı güçler, bazı aileler var mı yok mu? Birilerinin de bunu konuşması gerekiyor.
Pandemi döneminde bakıyoruz, parası olanlar daha çok zengin oldu. Parası olmayan daha da fakirleşti. Yani insanların gerçekten bütün ayarları bozuldu. Psikolojiler bozuldu, alışkanlıklar ortadan kalktı, işletmeler iflas etti. Öyle bir noktaya geldik ki değerli izleyicilerimiz, artık herkes paranoya oldu. Gitme yok, gelme yok. İnsanlar birbirleriyle görüşmüyorlar. Tabii şu anda doğru olan bu. Ama vatandaş soruyor. Ben de soruyorum. Nereye kadar? İşte bunun cevabının mutlak surette değerli izleyicilerimiz, siyasetçiler, bizleri yönetenler tarafından verilmesi gerekiyor. Ya hani amiyane tabirle herkesi aşı manyağı yapacaklar. Öyle yorumlar var. Uyanacağız. Hadi bakalım dolaptan, buzdolabından o aşıyı getir bakalım. Çat aşı. Bu mu? Böyle mi olması gerekiyor? Ya da hedef bu mu? Çok merak ediyorum. Bu konuyla ilgili sizlerin de ne düşündüğünü gerçekten çok ama çok merak ediyorum.